Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir videomuza daha hoş geldiniz. Ben Serhat.
Ben Eren.
Sabahın dokuzunda video çekiyoruz.
Evet.
Ee, en son Sade Survival bölüm üçte e, Blaze spawner'ına gidip bayağı bir Blaze Rod kasmıştık.
Yatsana uç.
Yattım yattım.
Niye bacakların gözükmüyor? Her neyse.
Belki de gizleyemem içinde.
Yemek.
Neyse, ee, onun dışında şu odayı yapmıştık.
Dur.
Ee, bölüm, bölüm arasında şöyle chestleri düzenledik.
Şu birikler pişmiş.
Elimizdeki malzemeleri. Şurası simya chest olacak tabii ki. Ama daha malzeme eksiğimiz var. Burası mob droplar. Burası aletler.
Birikleri birleş... Tuğlaları birleştirince birik olmuyor muydu lan?
Hayır. Burası gereksizler. Burası madenler. Burası da bloklar.
Nasıldı lan o?
Ama dört tane dört tane bir iki birleştirince salak dokuz taneyi birleştiriyor.
Aa doğru lan. O zaman iki tane değil de bayağı ba- bir garanti çıkıyor. Ben dokuzda hesapladım çünkü.
Benim kılıcımda ne var lan? Oo shit, benim kılıç bayağı doluymuş.
<coughs> Serhat.
Heh.
Neredesin?
Yukarıdayım.
Yukarı. Evin yukarı katı mı vardı lan?
Yok da oğlum ben oynamaya oynamaya unutmuşum lan. Nereden?
Aynen kanka ben. Bir de <coughs> mouse sanki bana garip geliyor biliyor musun? Ananın.
Evet. O zaman ne yapıyoruz burada?
Kanka dört tane tuğlam var, ne yapalım?
Ne?
Dört tane.
Ne yapmak istiyorsan onu.
Biriktirince ev yaparız.
Tamam o zaman şimdi Nether'a gidiyoruz. Ne aramaya?
Kanka ben yemek aramaya gidiyorum, sen ne direkt.
Tamam o zaman Ümit yemek arasın, biz de Nether'a gidelim.
Bir de alevden çeri var ya, hazır yanarak çıkıyor amına. O iyi oluyor ya. Seviyorum. <coughs>
Sen? Heh. Aga bizim bulduğumuz kule ne taraftaydı?
Kanka sanki biz onun kaydetmemiş miydik ya?
Bana da öyle geliyor ama.
Kaydettik ama kesin kaybettik, ben sana onu söyleyeyim.
Sen bir baksana senin bilgisayarda var mı? Yoksa ben videoyu durdurup bakarım.
Kanka bir bakayım. Dur bakayım. Ee, bakayım. Bu değil. Bütün metin belgelerine bakıyorum.
Ve öldüm.
Öldün mü? Niye bu kadar panik yaptıysam?
Salaksın.
Kardeşim yok.
O zaman bende var. Onun için de videoyu durdurmam lazım.
Sonra durdurursun bunu.
Aynen.
Zaten kırk dört kırk üç tane falan var lan.
Oğlum ben Blaze, Blaze Rod istemiyorum ki.
Ne için?
O şeyi istiyorum. Ne onun adı? Adını unuttum ama hani kırmızı bir tane bitki var ya, simyacılığa girişte kullanıyoruz. Şişelere basıyoruz.
Ne, ne var?
Heh, nedir vardı?
Tüh, Allah belanı, o kadar da cahil olma lan.
İsmini unuttum oğlum.
Oğlum ben de kaç senedir oynuyorum. Ben kaç sene ne, ne senesi lan?
Ay.
Ben de kaç aydır oynamıyorum, unutmadım. Hiçbir şey unutmadım. Sadece bir zor oynuyorum o kadar.
Evet, kazmamla da bir hava attım. Oğlum görmen lazım.
Lan keşke kürekle gelseydim ya.
Oğlum kürekle gelip ne yapacaksın? Gravel mı kazacaksın?
Yok kanka şey. Kil var ya. Burası ağaç merkezi lan. Ben bayağı uzaklaştım ha. Koyun da buldum, koyun da öldürüyorum hazır. <coughs> Acıktım da.
Hop. Oğlum öyle bir kazıyorum ki oyun kasıyor.
<laughs> Haha. Lan hiç yemek yok mu etrafta ya? Ha inek. Kanka ben full inek kestim he. Hiç domuz bulamadım lan. Full inek eti.
Oğlum ne güzel. Domuz eti. Oo, domuz eti haram zaten.
Çok komik. Nereye gitti lan o biftek?
Evet. Ve bu şekilde bu bölüm Nether'da uğraşmayacağımız gerçeğini öğrendik.
Acıktım ben lan. Yiyeceğim şey.
Eren sen şimdi o patatesi ısıttın ya.
Evet.
Senin patatesi götüne sokacağım. Neden biliyor musun?
Ne oldu? Neden?
Biz o patatesi ekecektik.
Yemin et.
Salak ama. Tövbe estağfurullah ya.
<laughs> Oğlum zaten yirmi yedi otuza o, o, o bak domuz da buldum. O burada inek inek domuz cenneti var ama. Çıkar oradan bir stek yemek. Rahat ol. Bir de bir tane inekten iki tane et çıkıyor amına. Öö. Bak sayayım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Orada üç vardı on iki. Hepsinden iki çıksa yirmi dört. Kesin bir stek çıkıyor.
Kaç bölümdür şuradaki kömürleri kazmıyordum. Dayanamadım, kazdım.
<laughs> Bom.
Bağ mı dedin?
Yok. O da ileride de var inek. Gel lan buraya.
Oğlum benim arada F P S bir düşüşlere geçiyor, görmen lazım.
<coughs> Kesin çıkıyor biz. Oo üçlü üçlü çıkıyor amına koyayım. Bana güzel yeryüzünde taşlık ortam buldum ama. Güzelmiş. Şu üstündeki kömürleri alayım ben. Kırılmazlık var mı lan benim katımda? Varmış.
Ha burada şey bulduyduk. Dungeon.
Sikerim lan. Bu ne amına bir bitmedi. Bir stek otuz altı deri topladım. Bir stek beş. Eee kanka ama.
Ha.
Ne bakacağız?
Nasıl?
Benim ipeksi dokunuş var. Kömür cevheri olarak veriyor.
Neyi?
Kömürü.
Ee,
Bir şey olmaz değil mi lan?
koyarsın, ben kırarım.
E beni sikeyim.
Eşekler. Bunlar Balıkesir'den gelme. Çılgın olanlarından.
Eşek mi buldum?
Ha.
Şimdi al oltayı eğer tutmaya çalış.
Ya salak herif, bir tane eşek varken bir taneyi daha niye alayım? Pardon, iki tane. Senle birlikte.
Bas. Oha! Domuzdan dört tane şey çıktı ama.
Ya sen ne diyorsun? Bana etler pişmiş olarak geliyor.
Aynen. Başka ölecek var mı? İnek ağacın tepesinde ne yapıyor amına?
Davutlar fantazi yaşıyordur.
Ahtapot falan <laughs> öldürsem mi? <coughs>
Oğlum ahtapottan ne düşürmeyi bekliyorsun? İnsek düşecek sadece. Öyle bir şey değil mi ismi?
Mürekkep kes.
İşte aynen, mürekkep kesesi düşecek. Başka ne düşecek?
Ulan bir sekizde oynasaydık tavşanlarımız olurdu.
Aynen ha.
O zaman bu, bu videodan sonra bir sekize geçiyoruz.
Bir sıfır.
Tavşanlar.
Save'i de atıyorsun ha.
Tavşanlarla sikişmek için.
Yeter herhalde lan. Ben eve gidiyorum. Kil, kil çeksem bir şey olmaz ama lan bayağı uzaklaştım çünkü.
Kaç tane topladın? Yok yok bir şey olmaz. Kaç tane topladın?
Bir stack artı on iki inek, biftek işte inek. E, yedi tane de pişmiş domuz pirzolası, otuz dokuz tane deri.
Şimdi bu bölüm böyle boş geçti, kusura bakmayın ama hani yapacak bir şey kalmadı.
Bak yine lak.
Bölüm arasında ben şeyi arayacağım. Bu e, Nether kalesini arayacağım. Koordinatlarını almıştım çünkü.
Bu derileri nereye koyuyoruz lan?
E, gereksizler chest'ini atabilirsin.
Gereksizler hangisi? Ha bu tamam. Tuğlalar pişmiş.
Oğlum ineklerin suyunu kuruttuk lan.
Aynen ha, bayağı inek kestim. altı tane tuğlamız var. Ben kömür cevherlerini de şeye koyuyorum, madenleri.
T M M.
Şey şey.
Öyle.
Ben ne yapsam lan, sıkıldım.
Hava da kararıyor.
Aynen. Sen neredesin lan?
Ben jungle ormanlarına gittim.
Ben seni Nether'dasın zannediyorum.
Yok aga, Nether'da değilim. İki saat Nether'da ne yapayım? İnek kesiyorum.
<coughs> Ben ne yapsam?
Evi hangi malzemelerden yapacağımıza karar ver.
Kanka ev zaten yerin dibinde değil mi oğlum?
E yeni bir tane yapmayacak mıyız? Yerin dibinde fakir bir evle mi dolaşacağız bütün bu şey seri?
Tamam. Bakayım. Bloklara. Kırık taşta yapsak bir şey olur mu?
Mal mısın?
<laughs> Kırık taş ya da ya da odundan köşeleri kırık taş. Ne oluyor lan?
Yap salak herif.
Kapıya biri mi vuruyor?
Zombi.
Sikerim eşeğimi, rahat bırak lan orospu çocuğu.
Tamam Eren'i rahat bırakın. Lan domuz sandım ağacı ya.
Bak senin ananın soyunu sopunu tü-
O zaman kaç dakika oldu Ümit?
Ben ne bileyim.
Hı.
Asiktir bu lan.
O zaman bir beş dakika sonra videoyu bitirelim de şey yaparız. Bu Nether'da kalenin yerine bakarız. Ben ne yapsam, kill mi çeksem ya, bayağı uzaklaştım.
Oğlum senin ananın soyunun sopunu tü- tüketirim bak. Vurmayın ananı sikeyim, velet içeri girdi. Hii, evet tövbe yarabbi ya. Hah, öldürdüm hepsini. Lan oğlum gelmeyin lan.
Hı, neredeler hani? La bana vurma Ümit ya.
Oğlum önüme geçtin gerizekalı. Aa iron çıktı lan işte. Kim vurdu bana? Nerede lan o? Bana vuranı gördün mü kanka?
Hayır.
Neyse gel. Yımah. Haşlanmış patates yiyorum kanka, işi yoksa.
Niye? Evet, şimdi de canavar avındayız. <clears throat>
Asiktir. Hayır gelme. Evi patlatma ananı avradını. Arkasına bakarak geliyor bana doğru amına ya. Bana lan.
Ne ne?
Ha. Beyaz ağacın önüne geçmiş ya iskelet. At, atla, atla fanteziye girmiş iskelet sandım ama.
Aa,
Orospu çocuğu ilk sana sıkacak bak dedim. Koyun.
ve bu sayede level de kastık, çaktırmayın.
Tamam.
Başka var mı lan? Sana doğru creeper geliyor efendim. Tanımlayamadığınız bir şey.
Nereden?
Arkandan mı? Oha. Helal Fame. Ben de o.
Neden sandın? Yanarak öldü.
Piçim. Lan kürek de geliyor amına kodumun hayvanı. Aa Enderman. Alalım mı?
Dalalım nerede? Yere bakarak git, yere bakarak git. Ya yere bakarak git dedim.
Sikerim yeri.
Beni niye beklemiyorsun?
Sikerim. Sikerim yerini lan. Nerede orası? Kanka önüme geçiyorsun aniden sonra niye bana?
Salak, ben mi geçiyorum senin önüne? Arkamdasın.
Şu an arkamda. Nereye gitti lan Enderman?
Salak ark.
<coughs>
İşte salaksın, ben sana dedim bekleyecektin beni. İkimiz de vuracaktık birer tane, ölecekti.
Yemedi tabii. Kaçtı amına.
Salak. Senin salaklığından.
Biliyorum, çaktırma sana. Buluruz bir tane. Keşke gözünün içine baksaydım. Öldüremezdi zaten.
Bir tane daha buluruz az sonra.
Siktir. Patla. Hey gerizekalı. Kendi zombi arkadaşım.
Oğlum senin kılıcında fire şeysi yok mu? Niye pat patlamasını bekliyorsun vurup da kaçacağına?
Yok oğlum, arkadaşın canı gitsin diye yaptım. Tavuk. Siktir bak sıkacak. Of orospu çocuğu. Havada vurduk.
Evet ve bölümdeki amaçsızlığımız.
Amına vurdu. Lan vurma, arkacılık yapma orospu çocuğu.
Oğlum o değil de neredeyse her beş iskeletten üçünden yay düşürüyorum.
Hı. Ben hiç yer düşürmedim.
Benim kılıçta ganimet var galiba.
Bak bak.
on minut.
Acıkmışım ya, Allah'tan inek domuz kestim de yemek var.
Oğlum benim burası full inek lan. İnek ve
Orospu çocuğu beni de yaptı ya.
aga bebe zombi. Yan.
Yanacaksın.
Bütün bölgeyi temizliyoruz.
Neyse videoyu bitireceğim mi? beş dakika oldu ama.
beş dakika oldu biliyorum. <clears throat> Ama inek kesiyorum şu an. Bekle bir de bakayım. Fire Aspect iki, Bane of Arthropods dört, Knockback iki, Looting üç, aynen.
Ya.
Oğlum burası inek cenneti lan.
Hey, aşağı düştüm amına koyayım. Ağaçların üstünde Tarzan gibi geziyorum. Ben yine bayağı bir de yok yedi tane toplamışım. Domuz. Tavuk. Ne oluyor lan? Ha, örümcekmiş. Domuz. Oo, burada domuz cenneti var. Sabah oluyor ya.
Evet. Ve sabah olduğuna göre de artık videoyu bitirme vakti gelmiştir.
Şu domuzu da öldüreyim. Nerede lan? Nereye gitti lan? Aa, vura, ananı avradını sikim, kaçtı ya. Kaçamazsın oğlum. Havadayken bile öldürürüm. Aa, domuz. Yemek çıkmadı domuzdan ya. Siktir vurdu piç.
yirmi yedi levelim, akıyorum hani.
on üçüm ben. Bak iskelet arkası lan. Sık lan. Ha siktir. Vay piç çıkar çıkmaz vurdu amına koyayım.
Evet, cidden çok amaçsız bir bölüm oldu.
Evet. Lan niye domuzlardan yemek çıkmıyor?
Çünkü because
Bir şey.
you are the
O ne lan, su aygırı mı? Yok.
Ha, su aygırı bir altı dörtte su aygırı.
Kanka benziyordu. Ha sen ata dalıyorsun lan. Seni buldum, şansa bak. Ata dalmak haram değil mi lan uç?
Atama da aldım. Sıçtım ağzına şimdi çocuk.
Siktir. Gel lan. Dur yemek yiyeyim. Bekle lan. Amına kodum yemek yiyorum. Ya yemek yiyordum o sayılmaz.
Ne sayamaz lan, benim de canım azdı.
Benim canım ikiydi gerizekalı.
<coughs> Lan ne ikisi, iki olsa bir vuruşta ölürdün.
Hayır mal benim zırhım iyi. İkiydi benim zırhım.
Fark etmez, iki olsa bir vuruşta ölürdün.
O değil de benim zırhlarım kırılmak üzere.
Benimkiler de. Oğlum zaten madene ineceğiz. Diamond kazacağız falan.
Tamam o zaman videoyu bitiriyor mu?
O zaman aynen bitirelim.
Ben şu üstümdekileri koyayım ya.
T P atayım. O zaman
Bu barutu nereye koyuyoruz lan?
ortaya mob droplara. Ortaya. Derilerin olduğu yere mal.
Ha ortaya dedince çünkü iki tane orta var ya kafam karıştı. Sen neredesin lan?
Ben mi buradayım ya?
Sen de gözükmüyor kanka.
Oo, o zaman alıyorum biraz.
Ya sikerim anam. Ha gözükmeye başladı. Tamam vurma ya.
Tamam o zaman videoyu bitirelim. Tamam bitiriyoruz bitiriyoruz, vurma.
Tamam ya yeter. Şimdi ha bak yine lag girdi ya. Senin kafandaki kaska ne oldu lan?
Kırılmıştır.
Ben neyse. <coughs> Oha lan iki stack şey rotten flash'imiz var. Şu bidonu şuraya koydum. Tamam ben her şeyimi yerleştirdim.
Aga. Aga aga. Yemek chest'ine bir baksana.
Ha? Baktım. O vay benim.
Şimdi şunları bir birleştirelim. Fazlalık yapmasınlar, maksat o hani.
İkinci bölümde ev mi yapacağız?
Aynen öyle. İkinci bölüm değil bu arada, dördüncü bölüm olacak.
Tamam. İşte siktir et.
Bunlar da dursun artık.
O zaman ben bir
O zaman bizi izlediğiniz için teşekkürler.
otuz otuz level.
Hepinize iyi günler, iyi eğlenceler.